Herkese merhaba, teteoka Games hoş geldiniz. Mükemmel bir savaş, mükemmel bir savaş. Yok mükemmel değil aslında, öyle eğlenmek için açtım. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz aslında. Çok da ilerlemedik bir öncekinden de. Ya yine yolumu kestiler. Ben dedim ki yolumu kesenin kafasını kesterim dedim. Onlar dedi ki sen kadınsın dediler. Dedim ki al sana kadın. Bak. Baltam uzun olsa. Bak şu ivme var, şu ivme. Şu ivme. Bu çok iyi oluyor. Adam böyle vurunca biz böyle kaçmış oluyoruz. Dönüp biz vururuz onlara. Bu çok iyi işe yarıyor. Bilginiz olsun. 2, 2, 5. Okey. Yapacak bir şey yok. Çok da bir şey kazanmadık. Keşke yağmacıları alsaydık ya. Ama yağmacılar bizim birliğimizde değil artık. Devam. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Çok önemli bir karar vermek üzereyim. Şöyle ki. Yemek var mı? Yok. Her şeyimi satıyorum. Bununla beraber sakallı balta almam gerekiyor bir tane. Bunu da satıyorum. Kalkan kalsın şu an elimizde. 7600 ödeyeceğim şu an gözüküyor, tamam mı? Hatta kalkan da verdim. Buradan kılıcını verdim. Ama hala yetmiyor sanırım paramız. Bizi üzüyor. Şöyle ki bir tane... Aa, yapabiliyorum aslında, dur. Ticaret. Bunu da attık. Attık attık. Hüyü attık. Alabiliyor muyuz bunu ya? Dur şunu. 1500 1100. Yine alabiliriz. Daha kötü bir zırh var mı? Bu bizi üzdü. Neyse. Bu kalsın şimdilik. Yapamıyoruz. <laughs> Benli grubu almaya çalışıyorlar. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Merhaba, yeni bir baltam var. Tadına bakmak ister misiniz? Evet, tabii ki, tabii ki. He he he. Bakarız bakarız bakarız. O baltanın güzelliği. Yani balta kötü be. Ben beğenmem bu sakallı baltayı ama olsun. Savaş baltası bulana kadar bunu idare edeceğiz. Geliyor geliyor Kılıçdaroğlu. Geldi Kılıçdaroğlu. Selamun aleyküm, adım Azrail. Oye. Çat. Çat. Fat. He-Man. Yeah. Ben baltayı beğendim. Kaç çifte kazandık? 10 çifte, çok temiz. Oh yeah. Geliyoruz biraz. Yeni baltanın 1 vs 16 dedim. Niye olmasın dedim. Yani evet. Öleceğiz büyük ihtimalle ama olsun. İki tane ok atalım önden.
Keşke yayım güzel olsa. Abi sos. Ha. Gel bakın buraya. Allah yarattı demeden. Lan. Çık lan. Vallahi Allah. Bak bak, ayak hareketine bakın arkadaşlar. Senin anonim gel bakın buraya şimdi. Gel gel oğlum, ben seni keseceğim ki. Ben seni keseceğim, ben seni keseceğim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Mesafe kaçmazsa bitiririm oğlum seni. Gel bakın buraya. Atım da maşallah o kadar hızlı ki. Kaybettik adamı ya. Adam kesin kaçacak. Mı acaba? Geliyor mu? Aa olmadı. Hasar etmiyor. Tamam öldürdük. Mis gibi. Kaç? 16 çifte kasmışız. 10 tane atletizm kasmışız. Oh, yarasın tosun mu? Tosun bu arada ben oldum. Ya zeytin mi? 78 para. İyi para zeytin. İyi para, iyi para, iyi para. Hemen buraya girin de bir item satayım. Kendimize gelelim. Aa, ticarete baktık. En pahalı neyimiz var? Bunlar var. Sattık 630 aldık. Bir tane binek lazım bize. Kesin binek atımız yok. O yüzden ben diyorum ki bir savaş atı alsam mı acaba? Ver bir savaş atı buraya. Ne oldu? Yük beygirimiz olmuş oldu hazır olarak. Bu böyle şeylerle gayet güçlüyüz arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Buradan çifteli baltane ve %10 hasar alıyorum. Formasyondaki askerlere %2 hasar veriyormuş. Piyadeler artı 2 hasar veriyor. Bu da gayet güzel bir şey aslında. Şu fullendi, bu fullendi. Zaten bize önemli olan şeyler bunlardı. Vekile falan birazdan gireceğiz. Daha şu an girmiyorum. Puanlarımı saklamam gerektiğini düşünüyorum yani. 1 vs 19 bir denemem var bakalım. Milis deniyoruz bu arada. Normal adam kesmeyeceğiz. Bakalım ne çıkarsa bahtımıza usulüyüz sanırım. Hayırlısı ve gülüm temalı. Bu yapım bizim için. Bana iyi bir zırh lazım he.
Bunlar kalkanlı arkadaşlar. Bunlar dandik. Bunlar Uruk-hai. Bunlar Uruk-hai, Uruk-hai. Bunlar normal ork değil. Bunlar Uruk-hai. Uruk-hai'ler geldi. Dayanmadığıma göre gidip buradan hehe. Böyle 1 vs 19 atmayayım. Bir de böyle deneyeyim hani. Bir oradan yedik, bir de buradan yiyelim. Give it to me, give it to me, give it to me. Diririt diririt give it to me, give it to me, give it to me. Oo baltalıyım. Oo kanatırım. Oo akıtırım kanlarınızı. Oo baltalıyım. Oo akıtırım. Oo yok ederim kanlarınızı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Beni dövdüler. Geliyorum. Aa, arkadaşlar ben başlatmadığımda bir turnuvaya girdim. Anasını satayım. 1 ve 4 kaldım. 1 ve 4 kaldım. Atlılarla kapışıyorum. Öleceğiz, az kaldı. Binemiyorum ki, izin vermiyor. Abi binsem olmaz mı götüne? Bir canım olmasa adamla savaşacağım. Resmen şöyle oluyor. Bir canım var, o da senin olsun ya. Binebilir miyim? Allah razı olsun ha. Gül senin tenin, ben de güller içinde hapisteyim. Amacım senin yanın, ben de senin kölenim. Çık çık çık. Burada bu arada ölsem de katılıyorum yarışmaya da. Ama benim amacım başka. Ama öldük. Çok yorucu ya. Hani ya piyade olup ya ben ilerletirim size arkadaşlar. Çok sıkıcı bu çünkü. Bu arada ilk oyunlardan benim adamım oldu. Siz düşün benim için ne kadar sıkıcı bir maç. Gül senin tenin, ben de güller içinde hapisteyim. O kadar sıkılıyorum ki bir daha videoya gireyim dedim. Geldi. Umbana gaslonia, kanaka gaslonia, hacı umbana. Öldürdük.
Sırf bunlar yüzünden atıcılığım gelişiyor ya. Bak. İlk böyle. İlk buraya doşluyorsunuz, tamam mı? Geliyorsunuz, iki doşluyorsunuz. Üçte geliyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Üçte geliyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Bu kadar. Bu bütün botlara karşı sabit arkadaşlar. İzleyin şimdi, ben yapacağım. Bak. Kayıyorsunuz. Kayıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Vuramadım ama. Benim hatam bu arada. Ya ben vuramadım orada yani. Şey yok. Benim aptallık. Kazandık. Ha, ne aldın derseniz de yaprak aldım. Yaprak mızrak aldım arkadaşlar. Tek el çift yapılabiliyor. Bunda karkı vuruş yapılabiliyor değil mi? Sanırım yapılıyor. Neyse. Ama benim amacım bu değildi. Amacım şuydu. Şu dandik sağda kısa yay almak. Çünkü isabet oranı falan filan derken her türlü daha verimli bize. Bunu aldık. F5'e basıp çıkıyoruz. Bir sonraki milis savaşımızda görüşürüz. Bu sefer 1'e 20 olmuşlar. Az önce yoktu ama Berican peşimi kovalıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntılıyım. Belki kurtarabiliriz ha. Bana taş atıyor. Yalçın Bey bana vuruyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Vurgaç vurgaç yaparak önce adamların sayısını azaltmaya çalışacağız ve hasar vereceğiz. Sonrasında direkt gireceğiz. Çünkü baltayla bir 10 kişi falan kesebiliriz. Onu fark ettik biz. Yani onu fark etmemiz bayağı iyi oldu. Hele ki bunlar kalkansızsa çok daha iyi oluyor. Elinle siper et. İki eline siper, iki eline siper et. Bu arada kalkan yok elimizde. Bir tane daha ok sadağı alayım bari. Bir ok işe yarar bize. Bak kalkan atmıyorum. Milis'in aptal olduğu için biraz da. Neyse biz de ordumuzu bunlara koyacağız. O kadar çok gömmeyelim ya. Aptal aptal. Bizim ordumuzu bunlara gelecek sonuçta. Ama yine öldü bu mızrakçı. Mızrakçı. Biraz koşalım. 3, 2, 1, Z. Ha bu Rize Emmucan vefat etmiş. Amcanın namına. Miras kaldısa.
Çekerim emaneti. Verdim adaleti. Verdim adaleti. Veremedim. Al verdim. Al verdim. Ya kanka al bakayım. Tut bakayım. Al bakayım. Tuttun mu? Helal olsun sana. Kimse kalmadı. Hepsini öldürmüş oldum. Hiç boka da yaramadı yani. Sadece level almış olduk. Umarım patlamayız diğer adamlara karşı. Bu yani. Bu. Adam adam alamadık. Anasını satayım ya. <gasps> Az daha gidiyorduk ya. Vallahi öteki köye gidiyorduk arkadaşlar. Billahi öteki köye gidiyorduk yani. Çok sıkıntılıydı. Dur. Aa, bineği %20 can puanı. Aa, %20 can puanı alayım. Dönerken isabet hasarı, yay doldurma hızı. Hız. Bence de. Bence de. Evet. Bineğime bir skill bakayım. 2 seviye bineğe vereceğiz. SV, SV vereceğiz. F5'imi atarım, yoluma bakarım, geliyorum. Bunun köylülerini gördüm yolda. Pardon. Başka birinin köylüsü ki. Lan 71 milis ne? Ordu ordu. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi Sturge'ye saldırmak istemiyorum, tamam mı? Düşman olmak istemiyorum. Bu yüzden gidiyorum. Bu şimdi Vlandia'yı buraya alacak. Vlandia'yı buraya alınca burada 5 milis var. Ben Vlandia'ya saldıracağım. Böylece ne olacak? Aynı yere saldırmış olacağım ama sadece Vlandia ile aram bozuk olacak. Ben çılgınım ya. Devam. Hadi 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 buraya yakalayın hadi. Yakalayın buraya hadi. Hadi Vlandia hadi. Geliyoruz birazdan. Arkadaşlar Vlandia'ya bir bok yapamayacak. Şuna baksana. Ne yapalım biliyor musunuz? Ben de katılayım. Ne olacak? Para kazanmaya çalışayım. İtlik puşluk değil mi o? Şerefsizlik değil mi? Olsun gel. Allah vardır. Nasıl şerefsizlik? Hani ölürse de ölürüz. Çok da bir şey değil. En fazla yaralanırız yani. Allah vardır. Lay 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 lay. Öldük. <laughs> Ay bir ya benim tabi zırh lan, ben tabi kumaş pantolon giyiyorum üzerinde ya. Vallahi unuttum ben. Yani eski hesaplar o kadar alıştım ki. Öleyim bakayım. Lan bir adam öldürür insan lan. Aa, hiç kimse öldüremedi. Zırhımız yok yani. Bir kişi falan öldürsem para alırdım. <laughs> Ay rezil oldum.
Aha malzeme. Oha. Oha. <laughs> Bayağı iyi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun ha. Ben nerede satabilirim bunu? Karbon set. Gel bakayım buraya. Allah razı olsun. Artık 3 günde giderim ben artık. Ben bir F5 atayım. 3 günde giderim ben artık. Ama olsun. Şuna bak, ağırlığa bak. 3600 nedir ya? İnek minek köpek mi? Çok iyi, çok iyi. Artık 3 günde gideriz. Oh. Geliyorum birazdan. Bir tane köy buldum. Köye hemen ucuz oluşunda satmak zorundayım, yoksa hızım hiç yerine gelmeyecek diye düşünüyorum. Bunu aldık. Hala sürü fazla. O zaman şöyle bir şey yapsak. Yine sürü fazla. Aa, zaten fazla yüklemiş yok. Eksi 18'miş lan. Bir neyse, boş boşuna sattık malzemeyi. Olsun. Ya. Ay ne kadar sıkıcı burada. Gidiyorum, gidiyorum. 3 gündür yol gidiyorum. Ya ama tam gelmişken ya. Hani
Stop there, you dog.
kaç para istiyorsun benden? 200-300 vereceğim. Al git hadi. Al git hadi. Al ben sana hadi al. Al git sal. Hiç uğraşmam. 400 lira verdim. Al başımın gözümün sadakası olsun. Çevirdim çevirdim verdim parayı. Allah razı olsun. Sat bakayım. 1600 lira bir de para kalmış. Şu atları tut bende. Sat bunları. Aa dur, 1600 kalmış da. Şöyle kalmış. Heh. Şimdi 4000 kaldı. Tamam, okey. Okey, anlaştık. Anlaştık anlaştık. Oldu oldu. Sen benim en sevdiğim adamsın diye. Arenaya gidip turnuva katılsak dayanıklı pullu zırhmış. Dayanıklı pullu zırh. Belki benim işime yarayabilir. Aa bu yarar işime. Ama canım çok az. Canım çok az. Allah'tan çift eli kılıç he. Yani Allah'tan batanya. Allah'tan çift elliler yani. Aa! Bana vurdular.
Aeron'muş abi. Aeron dövdüm. Aeron. Aeron. Yine geldi karşıma bak ne o. Çat. Böyle vurdum. Böyle de vurdum. Böyle de vurdum. Aslan parçası öldü. Neyse. 30 lira 30 liradır. Bir tahıl paramız. Çat. Çat. Gel bakayım buna. Vur bakayım. Sen bana nasıl vurdun? İşte böyle. Çok iyi. Girdik ticarete. Bak. Biz abi 2 level 14 kullanıyoruz. Tamam. Kol zırhı 3 veriyor. Abi vermesin. Hani yani vermesin kol zırhı. Öyle diyeyim size. Bunu takarız. Kol zırhı oradan alırız. Bunu da sattık. Şimdi şöyle yapalım. Bize ooo bayağı iyi ama kalsın burada şu anda. Biz biraz daha bir gideyim. Milis bulmaya çalışayım. Bulunca geleceğim. Maalesef atlarımı satmak zorundayım. Tabii malzemelerini. Niye ben fazla hızlı çıkamıyorum ya? Böyle olacak yani. Yeter. Devam. 13 kişilik köy buldum diyecektim. Allah kahretsin. Peşimi bırakmıyor ki yani. Ya vallahi beni o ne güzel köy buldum. Adam başına durdu. Gitsin saldıracağım diyecektim. Şerefsizler bu kadar rahat bırakılmaz bir insan ya. Bu kadar rahat bırakılmaz bir insan ya. Yani ya tek başına olmanın böyle zorlukları var arkadaşlar işte. Kime güveneceğini bilmiyorsun arkadaşlar. Kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Hey gidey ben ki Osman Hoca bak bak sıska kollarımla o kadar insanı çatara patara katara kutara deyip deyip okluyorum yani. Ben yapıyorum bunları ama siz ey Amerika ey. Ya ben ok almadım bile ya. Bir dahakine ok alayım dur. Ok sayım çok az. Kafaların arasından kaçarım ya. Bayır olduğu için. Ha, kaçıyorlar. Kaçın lan. Lütfen kaçın. Moraliniz bozulsun. Deyin ki ben buna vuramıyorum deyin. Ha, gitmekte kararsız kalın böyle, evet. Deyin ki bu kadın bize neler yapar deyin. Evet evet. Aha. Okun bitene kadar kaçın. Okum olsa sabaha kadar dance dance dance. Elindir ya.
Taşlara bak. 130 can götür taşlar. Taşak temiz. Humahum. Lan gel. Lan kaçamıyor. Ay.